Türk milleti taben demokrattır.
The Turkish nation is democratic by nature.
Bu yüksek gayede zaten çok yükselmiş bulunan Amerika milletinin Türk milletiyle beraber olduğunda şüphem yok.
I have no doubt that the American nation, which has gone so far in this ideal, is Turkey's friend in her aims.
Yalnız bu kadarla kalmayacak. Belki bütün beşeriyeti birbirini sevmeye,
This will not be all.
müşterek sevgiye mani olan mazi hurafelerini silmeye, dünyayı
Perhaps it can lead to a world of love, with all old prejudices erased, with all nations coexisting in peace and prosperity.
ve huzur sahasına sokmaya medar olacak. Muhterem Amerikalılar, ilk defa doğrudan doğruya size hitap etmek imkanını bulduğumdan dolayı çok bahtiyarım. Herhalde medeni, insani, perverane mefkure yükselmelidir. Excellence, pourriez-vous permettre que ma fille vous répond en
Memleketin hayat ve inkişafını tehdit etmeyen adilane ve ameli bir sureti yarattığı için Cumhuriyet hükümetinin ciddiyetle mesai sarf etmesi tabiidir. Memleketin hayat ve inkişafını tehdit etmeyen adilane ve ameli bir sureti yarattığı için Cumhuriyet hükümetinin ciddiyetle mesai sarf etmesi.
Muhterem Amerikalılar, Türk milletiyle ve karşılıklı olduğuna emin bulunduğum muhabbet ve samimiyetin tabii menşei hakkında birkaç söz söylemek isterim. Türk milleti taben demokrattır. Eğer bu hakikat şimdiye kadar medeni beşeriyet tarafından tamamıyla anlaşılmamış bulunuyorsa, bunun sebeplerini muhterem sefiriniz Osmanlı İmparatorluğu'nun son devirlerini işaret ederek çok güzel ifade ettiler. Diğer taraftan Amerika milletinin benliğini hissettiği dakikada istinad ettiği, ila ettiği demokrasi Amerikalılar bu mevhibe ile mümtaz bir millet olarak beşeriyet dünyasında arz-ı mevcudiyet eyledi. Büyük bir millet birliği kurdular. İşte bu noktadandır ki Türk milleti Amerika milleti hakkında derin ve kuvvetli bir muhabbet hisseder. Ümit ederim ki bu müşahede iki millet arasında mevcut olan muhabbeti kökleştirecektir. Yalnız bu kadarla kalmayacak. Belki bütün beşeriyeti birbirini sevmeye ve bu müşterek sevgiye mani olan mazi hurafelerini silmeye, dünyayı sulh ve huzur sahasına sokmaya medar olacak. Temsil etmekle mübahi olduğum Türk milletinin, yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin insani gayesi işte bundan ibarettir.